Quiz.
sekizinci ünite Chores ile evdeki görevlerimize göz atıyoruz. Tom ve annesinin diyaloğuna çok dikkat edin. Bir kelime her şeyi değiştiriyor. Birinci aşama, yapılanlar Tom'un I vacuumed ve took out the garbage dediğini duyuyoruz. Yani yerler süpürülmüş ve çöpler atılmış. Bunlar tamamlanan görevler. İkinci aşama, anahtar kelime Tom cümlesine but, ama, ile devam edip, I didn't wash the dishes yet diyor. Buradaki didn't ve yet ikilisi bize o işin henüz yapılmadığını haykırıyor. Üçüncü aşama, soru kökü soru bizden unfinished yani bitirilmemiş olan görevi istiyor. Tom'un yapmadığını itiraf ettiği, annesinin de sakın unutma dediği tek bir iş kaldı. Dördüncü aşama, final Tom evdeki işlerinin çoğunu yapmış ama bulaşıklar hala makinede ya da lavaboda onu bekliyor. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli.